Yaşam koçu olduğunuz yerden olmak istediğiniz yere sizinle birlikte partnerlik ederek hedeflerinizi gerçekleştirme yolunda size destek olur. Eylemlerinizi sizin fiiliyata çevirir. Yani bir strateji belirliyoruz ve bu stratejiyi eyleme dönüştürüyoruz. Sizinle birlikte buna partnerlik eder, sizinle birlikte yolculuk eder ve sonunda o hedefe ulaşmış olursunuz. Bölgemizde daha çok şu anda beslenme üzerine yoğun talep var ve ilişkiler, öğrenci koçluğu üzerine yoğun talep var. Birinci sırada beslenme geliyor. Onunla birlikte yürüyüş dahil, hareket de dahil, hareketi de dahil ederek birlikte yoğun bir çalışma temposu içerisine giriyoruz. İki seans gerçekleştiriyoruz. Orada kişinin yine hangi alanlarda çok daha yoğun, hangi alanlarda birazcık daha eksiklik var onları tespit ediyoruz. Ve sonrasında onlarla birlikte farkındalıklarını birazcık daha arttırarak o kritik gedikleri bir şekilde aşmalarını elimizden geldiğince destek olmuş oluyoruz. Tabii ki de bunların hepsi birer tavsiye öncelikle. Nasıl bakarsanız osunuz. Bu nasıl baktığınız, neyle uğraştığınız, ne yediğiniz, ne içtiğiniz dahil. Onun haricinde ne okuduğunuz, ne izlediğiniz, bunlar çok önemli etkenler kişinin hayatında. Aslında hayatınızda bir şeyler oluyorsa olması gerektiği içindir ve bunun için teşekkür etmelerini aslında tavsiye ediyorum. Çünkü yaşıyorsa bu sizi güçlendiriyor. Bazen varamam oraya dedikleri bir şey için bile bir yön vardır. O yüzden vazgeçmiyorsanız her zaman bir umut var demek. Hayatımızda her şey insanın tercihleridir. İnsanlar tercihleriyle yaşarlar. Bundan dolayı bir şeye çok olumsuz yönleriyle bakmak dünyanın en kolay şeyi. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Ancak olumlu bir şekilde bakmak gerçekten sizin için çok daha farklı bir kapıyı açmanıza sebep olacaktır. Hayatınızda birçok şey değişecek aslında olumlu baktığınız zaman. Olumlu olarak zihniniz bunu sürekli egzersiz yaptığında gün içerisinde çok pozitif şeylerle karşılaştığınızı göreceksiniz. Belki bir tane, belki gün içinde her gün muhakkak güzel olmayabilir ama her günde bir tane güzel bir şey muhakkak vardır. O güzeli yakalayacağınızı ben şimdiden size bunun garantisini verebiliyorum.